Evet Murat abicim.
Evet, bir bench'te ego spor, diğer bench'te ego gücü. Yani <laughs> ego sporla ego gücü arasındaki müsabakayı kimin kazanacağını merakla bekliyoruz. Yani olacak şey değil abi. Biri bench'e geliyor, egosunu patlatıyor. Diğeri bench'e geliyor, egosunu patlatıyor. Ve diğer yarışmacıları sinek ikili yerine koyuyorlar sürekli sürekli sürekli. Sanki diğer yarışmacılar Survivor'a
Hangisi e- e- ego gücü?
ego gücü.
Ego gücü Osman Can girecek.
Ego gücü.
Egolar birliği olsun diğeri de.
Ha işte ego gücüyle ego neyse işte. Burada baktığın zaman yani bu karşılaşma gerçekten inanılmaz ve bu egolar bunları hep hataya sürüklüyor. Hani başarılı oluyorlar performans olarak ama bu egolar şu ana kadar Survivor'da inanılmaz hatalar yaptırttı bunlara. Bu ego olayları. Onun için bu egodan vazgeçmeleri lazım, yoksa işler kötüye gidecek bu iki arkadaş için. Yani sadece performansta bu işler olmuyor. Oradaki tavırlar, hareketler, mütevazılıklar bunlar da halka çok önemli şekilde yansıyor.
Abi bir şey söyleyeceğim. Yusuf'cum istediğin kadar maça çıkıyorsun. Oynuyorsun, kazanıyorsun, tebrikleri alıyorsun, şovunu yapıyorsun. Abi bir maç kaybediyorsun. Dönüyorsun hemen arkadaşlarına. Ya siz de çıkın alın şu maçı falan. Ya, ya böyle iş olur mu be abi?
E, Osmancan da öyle.
Ya bak maça çıkıyorsun. Sen bütün maçlara çıkıyorsun, bir şey söylemiyorlar. İstediğin şovu yapıyorsun, bir şey söylemiyorlar. Seninle birlikte dans ediyorlar, oynuyorlar. Yusuf Yıldız diye bütün takımı bağırttırıyorsun. Abi bütün istediklerini yaptırıyorsun. Ya bir maç kaybediyorsun, dönüyorsun yanındaki adamlara. Ya olacak iş değil yani. Bir Allah'ın kulu da ya ayıp olmuyor mu be kardeşim demiyor ha.
Bir de
Ya ayıp ayıp değil mi kardeşim bu yaptığın demiyor.
doğru.
Ya biz sana elimizden gelen desteği veriyoruz. Sen bu oyunda zaten iyisin. Biz de seni alkışlıyoruz, şovunu yapıyoruz. Her şeyini yapıyoruz. Daha ne istiyorsun güzel kardeşim diye sormuyor biri yani. Çok iyi.
Bir de Yusuf Yıldız, Yusuf'a ben mesela şimdi tabii buradan beni duymuyor da bir büyüğü olarak, bir abisi olarak bir şey de tavsiye etmek istiyorum.
Gerçek.
Duymuyor beni ama şu sevinci bir değiştir artık ya. Fenalık geldi abi. Her sefer aynı sevinç, aynı sevinç. Bir değiştir, başka bir şey bul. Başka bir şeyler yap. Anladın mı? Aynı sevinç abi. Yani seyrederken diyorsun ki bu adamın başka bir sevinci yok mu filan. Aynı sevinç, aynı sevinç. Biraz değiştirse insanlara da bir değişik gelse diye şahs nacizane fikrim. Aynı sevinçten fenalık geldi yani.
Hanzade Reis sana sözü vereceğim ama ma
Hayır ya.
Ya ama tam sıcağı sıcağına görüntünün.
maalesef maalesef sıcağı işte böyle işte böyle.
Hanzade'ye üzüldüm şu an biliyor musun? Çok heveslendi.
Vallahi çok evet.
<laughs> İnsan zaten bu durumlara alışık ama biraz da sevindi gibi hissettim Hanzade de benimle aynı kaderi yaşasın diye.
Hanzade için üzüldüm vallahi.
Efendim Survivor Ekstra kısa bir reklam arasından sonra devam edecek. Evet efendim, Survivor Ekstra kaldığı yerden devam ediyor. Hanzade Durmuş'ta kalmıştık. Şu anda gülmeye başladı. Evet buyurun.
Bakalım Hanzade Durmuş o on dakika önceki halinde mi? Bilemem.
Bence o halinde şu anda.
Ya gerçekten bu görüntüyü izlerken bench'te olmak isterdim ve Yusuf'un bir takım arkadaşı olmak isterdim. Aynen şunları söylerdim. Ben şimdi Yusuf karşımda gibi söyleyeceğim. Ya Yusuf'cum, sen zaten yarış başladığından beri performansında iyi olduğu için adam seçmeleri yapıyorsun. Sana hakkı veriliyor, adam seçme hakkı veriliyor. Takım seçtin ya, adam seçmeye geç. İyi bir performansın olduğu için takımı da seçtin. Performansın iyi olduğu için ilk turda ve ikinci turda yer alıyorsun. Evet, çünkü performansın iyi. Performansın iyi olduğun için de şampiyonluk, şampiyon olma ihtimalin var. Şimdi sen bunların hepsini alıyorsun. Önce ilk seçim haklarını kullanıyorsun. Takım seçerken takımını diziyorsun. Ondan sonra işte ilk turda, ikinci turda oynuyorsun. Maçı kaybettiğinde arkanı dönüp ya ben bundan sonra az çıkacağım, bu dokuzuncu oyunum deyip de diğer kazanamayanları eleştirdiğin noktada benim için senin şampiyonluğun bitiyor. Bitti. Yani ben buna inanamıyorum. Bir kişinin de çıkıp ağzını açmamasına inanamıyorum. Bir, senin dediğin gibi. İkincisi de gerçekten bırak biz sayalım sen kaçıncı maça çıkıyorsun. Biz diyelim ki burada adama helal olsun on bir maça çıkmış, hiç kolay bir şey değil bu parkurlarda. altı tane galibiyeti var, yine hiç kolay bir şey değil. Ve bu yolda giderek de son dörde oturacak, belki de şampiyon olacak. Bırak bunu biz söyleyelim. Ama sen unutma ki orada güçsüzler olduğu için güçlüsün. Yani başka bir sezonda başka isimlerle gitmiş olsaydın sen oranın güçlüsü olmayacaktın. Yani aslında o güçsüzler var diye Yusuf güçlü ve şampiyonluk adayı belki de şu an. Bunları unutuyorlar ve arkasını dönüp kaybettiğinde diyor ki ya biraz da siz bir şeyler yapın, hep bana kalıyor. Hep sana kalmasın, kaymağını yiyorsun zaten. Hem kaymağı yiyeceksin hem insanları kötü göstereceksin. Yok öyle iş.
Buyur.
Ama artık insanların da ağzını açması lazım. Çok sinirlendim yine.
Vallahi Osmancan'la Yusuf oynarken şu hissiyattayım. Şimdi bir de oyun çok önemli bir oyun ya. Bakalım şimdi hangisi kenara gelip kaybettikten sonra hangisi kaybedecek ve kaybettikten sonra hangisi gelip kenara takım arkadaşlarını fırçalayacak diye bekliyorum ben yani. Şu an o duygudayım ve zaten kaybeden geldi kenara, takım arkadaşını fırçaladı. Ya dedi biraz da dedi siz bir şeyler yapın dedi. Yusuf o, bu önemli maça çıkana kadar o sırada kimlerle oynuyor biliyor musunuz? Osmancan'la ilk turda oynuyor. İlk iki maçı kazanıyor, sonra kaybediyor, kaybediyor, kaybediyor. Sonra ikinci tur başlıyor. Ertuğ yeniyor. Sonra Aziz'le oynuyor, yeniyor, şovunu yapıyor. Sonra bir daha Aziz'le oynuyor, yeniyor, şovunu yapıyor. Sonra çok önemli maçı çıkıyor. Osman'a kaybediyor. Geliyor kenara diyor ki arkadaşlar ya biraz da diyor falan. Ben ne yapayım falan. Yapma kardeşim. Yani o kadar güzel bir şans doğdu ki senin için. Yaptığın çok büyük bir hata nedeniyle Acun abi girdi. Acun abi oraya girdi. Dedi ki Yusuf sen ne yapıyorsun dedi. Yani bize de sallama, bir de şey, güzel örnek verdi. Karşı tarafta rakibi saymıyorsun. Bak Osman'a zaten beni böyle olsa yenerler falan. Aslında bunlar yarışmacı için büyük tüyo biliyor musun? Yani sen anlasan Acun Ilıcalı oyun esnasında buraya geliyor Murat'ın sunduğu bir oyunda ve bana bunları söylüyor. Biraz bir şeyleri idrak et ya. Biraz bir şeyleri anla. Bazı şeyleri alttan alman gerektiğini, bazı olayları böyle yorumlamaman gerektiğini senin böyle zekanla aslında bunu kavraman lazım ama hiç oralı bile değil. Yani kaybettiği zaman asla kendisi kaybetmiyor. Takım arkadaşlarına suç buluyor yine.
Evet efendim, isterseniz e, diğer görüntümüze geçelim. Çünkü biliyorsunuz tanıtımda da aslında biraz da izlediğimiz yine e, adada Osmancan, Aziz ve Ertuğ'un bir konuşması var. Nefise'nin ağlamasıyla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Ona da şöyle takıldım.
Bir aramıza verebilir misin Caner İhsan'la Nefise'nin ağlamasını? Çok kısa çünkü.
Ya Nefise şimdi çok başarılı, tamam mı? Ama orada bir kelimesi vardı, cümlesi vardı yani. Ona takıldım. Ee, aslında hepimiz takıldık değil mi onu izlerken? Yani yedide altıda altı yapıyor.
Bir ses, bir ses verebilir miyiz?
Bir tane oyun kaybediyor. Bir tane oyun kaybediyor. Sadece best of'ta yani tek oyun kaybediyor.
Duygularına tercüman oldun. Çünkü e, haklı bir isyandasın bana göre.
Bak.
Elinizden geleni yapıp bir türlü o dokunulmazlığı bu hafta kazanamadınız.
Evet.
Murat gerçekten artık burada benim psikolojim çok bozuldu. Ya gerçekten geliyoruz, bir sayı bile alınamıyor burada. Daha sonra benim performansıma laf edilmesi benim gerçekten sinirimi bozuyor.
Tamam. Tamam. Bu ne mesela?
Yani yaptıklarım hiçbir şeye yaramıyormuş gibi hissediyorum. Kim laf etti?
Nefise'nin kimse performansına laf edemez bile içeride.
Ya edemez. Artı ya bir hikaye yaratıyor abi bu arkadaşlar işte. Ya sıkıntı orada zaten. Yani bir oyun kazanılmıyor. Evet haklısınız. Yani bir oyun kazanılmıyor. Size destek olunmuyor. Tamam doğru. Senin kurduğun takım bu arada Nefise, hani haberin olsun da. Ee, size destek olunmuyor. Belki bir oyun kazansalar, iki oyun kazansalar oyunu kazanacaksınız. Çok haklısınız. Evet. Burada böyle üzülsen, keşke arkadaşlar bir oyun kazanabilseydi gibi bir şey bile söylesen belki geçiştireceksin ama burada da bir suçlayıcı konuşma. Bir oyun kazanmıyorlar. Sonra da benim performansıma laf ediyorlar. Ya kime diyor? Şimdi Ertuğ takıklığı var biliyorum. Ertuğ Nefise'nin performansına laf mı etti? Yani Nefise nerede yaşıyor veya bir hikaye yaratmaya çalışıyor. Bana geçmiyor yani. Keşke bunları söylemese, bunları yapmasa. Ben duymadım, görmedim Nefise'nin performansına laf edilmesini yani. Bunu böyle biraz büyüttüğünü düşünüyorum bu olayları.
Efendim isterseniz şimdi adaya dönelim. Sevgili Osmancan, Aziz ve Ertuğ'un adada neler konuştuğuna hep birlikte kulak verelim. Buyursunlar Murat abiciğim.
Şimdi sen bana sordun ya mesela, dedin ki kim elenir dedin. Ben de dedim ki ya Aziz ya Ertuğ dedim. Şimdi ikisi de onu biliyorlar. Yani mesela benim fikrim ya Aziz ya Ertuğ diyorum ya mesela. Onların da onu düşündüklerini tahmin ediyorum ben. Yani ikimizden biri mi gider acaba diye ikisinde de bir korku var. Çünkü Barış ve Cansu'nun elenmeyeceğini düşünüyor olabilirler benim gibi. Ben öyle hissediyorum. Onun için de burada ikisi de en son bir gider ayak. Halka hani böyle ne yaparsak ön plana atarız kendimizi, ötekini nasıl düşürürüz filan, son bir böyle son bir şey kozlarını ortaya koyuyorlar diyorum. Ama tabii ki Aziz daha çok sanki Ertuğ'u düşürmeye çalışıyor burada. Yani Aziz diyor ki bu mu gitsin ben mi gideyim filan. Burada bir savaş var. Gitmeme savaşı var. Bu yüzden de biraz olayları da egzaje ederek birbirlerinin üzerine gelip halka son bir ne verebiliriz davasındalar.
Buyursunlar.
Ben açıkçası bu görüntüleri izlerken eee, onların söylediklerine ek bir senaryo oluştu kafamda. Bu sadece benim tahminimdir, hissiyatım olmayabilir. Şöyle mesela farklı farklı senaryolar dinliyoruz yarışmacılardan. Aziz'in ağzından çıkanlar. Mesela birinci senaryo ne olabilir? Ertuğ gerçekten gücü sevdiği için eee, ve Osmancan'dan çekindiği için onu hemen affetmiş olabilir. Diyelim bu açıklanıyor böyle. Olabilir, olmayabilir. Ertuğ kindar bir isim olmayabilir ki kindar değil gerçekten. Ertuğ'un dediği doğru olabilir.
E, çünkü Ertuğ Nefise'yle de tartıştıktan sonra hep ılımlı böyle medeni adımlar attı. Aziz de kendisi de örnek veriyor. Aziz'le de tartışma yaşadıktan sonra Ertuğ'dan böyle adımlar gördük. Çok kindar bir isim olduğunu düşünmüyorum. Ama bu görüntüleri izlerken benim aklıma bir üçüncü senaryo geldi. Tamamen yanılıyor da olabilirim. Açıkçası ben Osmancan'ın ağzından çıkan dün akşamki at hırsızı sözcüklerinin e, birine karşı gitmediğini düşünerek ağzından çıkardığını ve o sırada duyulduğunu düşünmediğini e, düşünüyorum ki bu bence böyle. Fakat ondan sonra bu olayın duyulduğunu gördüğünde de e, aslında orada Ertuğ'dan bahsetmediğini ve aslında senden bahsetmemiştim ama bu diğer isimleri potada çok yükseltir, beni çok kötü gösterir diye düşünerek Ertuğ bunun açıkladığını düşündüm izlerken. Bu benim hissiyatım tamamen.
Yani Ertuğ'yla samimiyetine binaen aslında Aziz ve Barış'a söylediği şeyi Ertuğ hani kanka sana söylemiş olsun da e, lütfen bu olay büyümesin gibi bir toparlamaya mı?
Yani bu arada bunu ilk,
Ama onu yapabilecek kadar bir konuşma olmadı ki zaten o ha, ama orada bodoslama ilk başta ben Ertuğ'a söyledim dedi.
hayır o an karar veriyor. Ondan sonra akşam, yani bu akşam gördüğümüzde bir anda akşam Osmancan ve Ertuğ zaten yakındı. Şu an uyumak üzereler, uyumadan önce de çok yakınlar. Ve birbirine hala en ufak bir e, frekans, kötü bir frekans yok. Bu arada bu şöyle, Osmancan aslında yaptığı şey de çok zekice bir davranış. Yani Ertuğ'u yükseltmiş oluyor potada. Diğer isimleri yükseltmek yerine. Ertuğ'a böyle bir açıklamış olabilir. O zaman da Ertuğ'un hoşuna bile gitmiş. Ya hoşuna gitmek değil ama anladım neden yaptığını demiş olabilir. Çünkü burası Survivor ve matematik böyle işliyor. Neden olmasın dedim açıkçası bunda. Yani bunu e, o anda çevirip ondan sonra akşam abi böyle böyle bir durum oldu. Ben ağzımdan çıkarken duyulduğunu farkında değildim. Ama eğer ben bu isimlere söylediğim açığa çıkarsa hem onları yükselteceğim hem sen de potadasın. Bu hem sana eksi hem bana eksi yazacak. Ben bunu böyle toparladım. Eyvallahlaşmış olabilirler mi acaba dedim.
Buyur.
Yani komplo teorisi olabilir. Ama ben Osmancan'la Ertuğ'un da çok iyi olduklarını düşünmüyorum bu arada. Yani gözlemlediğim aralarında böyle çok acayip bir kankalık, bir e, arkadaşlık olduğunu düşünmüyorum. Birbirlerine uzaklar, zaten ilk defa galiba takımda beraberler. E, çok da memnun değiller Osmancan Ertuğ'un performansından. Çünkü devamlı anlamıyorsun işte şöyle yap böyle yap gibi böyle parkurda Ertuğ'un üzerine fazla da gittiğini düşünüyorum. E, ama tabii senin dediğin gibi bir durumda olmuş olabilir, onu bilemem.
Evet efendim, Murat abicim programımızın sonuna geldik. Selam faslına geçmiş bulunuyoruz. Buyursunlar.
Bizi izleyen herkese sevgiler, saygılar efendim.
Evet, ben bugün Kapalı Çarşı'daydım sevgili İranlı dostlarımla.
Eyvallah.
E, işim düşmüştü, sağ olsunlar her zaman yanımdalar.
İnsan bir hediye falan getirir.
Evet ama vaktim olmadı ya. Orada başka bir işim vardı. Çünkü onlar bana yardımcı oldu bir konularda. Ve ben de bu borcu
Hanzadeciğim gümüş mü istiyorsun hediyeliği yoksa altın mı istiyorsun?
Ben sarı altın kullanıyorum genelde. Yani sarı seviyorum.
Çok güzel. <laughs>
Ne yapacaksın insan?
Hanzade selamımı bile böyle.
Yani İranlı dostlarıma selam vermek istiyorum.
Tamam ya, Furkan uzattı.
Yani İranlı dostlarıma böyle ak- akarak selam göndermek istiyorum.
Furkan uzattı.
Onu bile kestin ya.
Herkes, evet tamam buyursun.
Diyorum ki sevgili Tarık Piri Urumiye'den sevgili kardeşim ve aynı zamanda Halil Çubi, o da Tebriz'den. İkiniz de buradan çok selamlar.
Evet buyursunlar.
Ben de İhsan'ın kapalı çarşıdaki dostlarına buradan <laughs> sevgiler ve selamlarımı gönderiyorum.
Ben de buradan İhsan'ın kapalı çarşıdaki dostlarına kocaman selamlarımı gönderiyorum efendim. Ne dostlarmış vay be. O dostlarla görüşmek üzere diyorum. Evet efendim, Survivor Ekstra'nın bu gecelik sonuna geldik. Yarın Survivor bittikten hemen sonra sizlerin huzurunda olacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.
Hoşçakalın.